Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Size Pontevedra'dan, Dünya Şampiyonası'ndan selam, sevgiler gönderiyorum. Şimdi tabiat anayla buluştum. Atalarımız yıllarca kaya kovuklarında, ağaçları kovuklarında yaşamış. Ben de atalarımız ruhunu şanlandırdım. Girdim ve çıktım. Türkiye'min güzel insanları. Lütfen az yiyin. Yediklerinizi yakın. Egoist beyninizi kontrol etmeyi öğrenin. Ben öğrendim. Gıdaları, çok hoşuma giden gıdaları az mı yesem diyorum ama ağzıma koymuyorum. Beyin diyor ki bugün ye, yarın yemezsin. Her gün aynı şeyi söylüyor. Ben ama egoist beynim şu şekilde metot buldum. Kokluyorum, kokluyorum, kokluyorum. 3-4 defa kokladıktan sonra bırakıyorum. Diyorum ki egoist beynine mutlu oldum mu arkadaş? Oldum. Okey, ben de yemiyorum. Hayır işler Hacı abi diyorum. <laughs> Türkiye'min güzel insanları. Çare sporda. Dünyanın en ilacı, kan dolaşımı olmayan yere korozyon girer, küflenme olur. Koşabiliyorsan koş. Koşamıyorsan yürü. Yürüyemiyorsan sürün. Allah kimseyi süründürmesin. Sizleri seviyorum. <laughs>